Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Eskişehir'den. Eskişehir Odunpazarı, Büyükdere Mahallesi, Mehmet Osman Caddesi ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Black King Cafe Game salonundan sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Rıdvan Memiş Beyefendi bulunmakta.
Rıdvan Memiş.
Rıdvan Bey aslında uzun yıllar ticaret hayatının içinde farklı sektörlerde hizmetleri sonrası 2012 yılında ticarette başlayan bu tecrübeyi 2020 yılında içinde bulunduğumuz işletmeye aktararak son 1,5-2 yıla yakın bir sürede de bölgede yaptığı başarılı çalışmalarıyla ciddi anlamda gerek bölgenin gerekse sektörün herkes tarafından bilinen, tanınan ve tercih edilen en iyi işletmelerinden biri olarak hizmet yürütmekte. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebeplerine dair bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Rıdvan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyi. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışmanın içinden bize zaman ayırdınız. Değerli tecrübeleriniz ve bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız.
Şimdi işletmemiz Black King Cafe Game adına bütün hizmetlerinizi değerli izleyicilerimize aktarmaktan keyif duyacağım ama öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıyalım. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Bu sektörle tanışmanız nasıl başladı efendim?
Ben Rıdvan Memiş. Aslen Kütahya doğumluyum. Dumlupınar Üniversitesi mezunuyum. 2012 yılında ticaret hayatına atıldım. 2020 yılından itibaren de bu sektörde hizmet vermekteyim.
Son derece başarılı bir işletmesini sizleri gönülden kutlamak istiyorum. Şimdi işletmenin yine hizmetlerine değinmeden önce konumu bir kez daha değerli izleyicilerimizle paylaşalım isterseniz.
Teşekkür ederim.
Bulunduğumuz yer Odunpazarı, Büyükdere Mahallesi, Mehmet Osman Caddesi dedik. Yaklaşık çalışma alanınız nedir toplam?
450 metrekareye sahibiz.
450 metrekare bir alan ve bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı.
150-180 kişiyim.
Harika, oldukça iyi bir sayı. 150 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyacınız var. Sizlerle birlikte çalışan sayısı efendim?
18 kişiyle hitap ediyoruz.
18, her biri uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla gelen konuklarınızı ağırlamaktasınız. Misafir portföyünüze baktığımızda nerelerden gelmekte misafirleriniz ağırlıklı?
Öncelikli olarak Osman Gazi Üniversitesi'nin öğrencilerine hitap etmekteyiz. Eskişehir'in bütün çevrelerinden bizi tercih eden müşterilerimiz vardır.
Hı hı. Yine yanı sıra Türkiye'nin 81 ilinden, belki dünyanın birçok noktasından da Eskişehir'e gelen konuklarımızı bugüne kadar ağırladık.
Tabii ki. Evet.
Ağırlamaya da devam ediyoruz diyelim. Biraz açalım mı size gelen konuklarınıza ne tür hizmetler sunmaktasınız? Hangi ürünler?
Öncelikle kalite, Profesyonel ekibimle beraber oyun hizmeti ayrı bir bölümde, ayrı bir bölümde kafe hizmeti vermekteyim. Aynı zamanda Lig TV'miz var, maç yayınlarımız var. Daha sonrasında pasta, kendi imalathanemiz, tatlı ürünlerimiz var. Yemek, beyaz etler, ondan sonra atıştırmalık, aparatif yiyeceklerle beraber hizmet.
Yiyeceklerimiz, fast food yiyeceklerimize de hizmet verdiğimizi söyleyelim.
Evet.
Şimdi oyun salonumuz var. Burada okey ve kağıt oyunlarının her çeşidiyle konuklarınız eğlenme anını büyük bir keyifle yaşayabiliyorlar.
Evet.
Yine kafe bölümümüze baktığımızda gün içerisinde beyaz etin her çeşidini sunduğumuz gibi yine kurabiyelerimiz, tatlılarımız ve olmazsa olmazımız pastalarımız var ki büyük bir bölümünü zannediyorum siz kendiniz imal ediyorsunuz.
Evet, evet. İmalatı kendimizden.
Harika. Yine içeceklerimiz var. Sıcak ve soğuk içeceklerimiz, alkolsüz içeceklerle de konuklarımızı ağırladığımızı söyleyelim.
Evet.
Şimdi hizmet sadece bununla sınırlı değil. Yaptığımız özel sohbet esnasında bana aktardıklarınız gibi buraya gelen konuklarınızın talepleri doğrultusunda evlilik teklifleri, yıl dönümleri, küçük organizasyonların aslında herkesin kapsayabileceği, eğlenebileceği bu eğlencelere de ev sahipliği yaptığımızı söyleyebiliriz.
Evet. Evet, aynı.
Şimdi değerli izleyicilerimizin özellikle sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşabileceklerini söyleyelim. Black King Cafe adına sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşabilme imkanları var. Ayrıca telefon numaranız var. İzin verirseniz değerli izleyicilerimizle paylaşabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Sosyal medyadan ulaşan izleyicilerimiz burada verilen hizmetlere dair tüm detay bilgi ve görselleri bulabilecekleri gibi ayrıca telefon numaramız 0530 239 71 99'dan randevu almak, ürün sipariş etmek ve hatta danışabilmek adına direkt işletmemize ulaşabilecek, bunlarla ilgili de bilgileri alabilecekler diyelim. Biraz farkınıza değineceğim. Ciddi anlamda sektörün en iyilerinden birisiniz ama yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda işletme de var. Sizi diğerlerinden ayıran özellik size göre nedir efendim?
Öncelikle bizim kalitemiz, profesyonel ekibimizle beraber her bölümü ayrı ayrı hizmetler veriyoruz.
Çok değişik hizmetlerin aynı çatı altından verildiği bir işletmecilik yapmak tercih edilme sebeplerinin başında geliyor.
Tabii her müşterimizin istediğini karşılayabilecek potansiyeldeyiz.
Harika. Özellikle bir aile geldiğinde maç izlemek isteyen izleyecek, kafe hizmeti almak isteyen alacak, eğlenme adına o tarafta gidip oyun salonlarından değerlendirecek, eğlenecek diyelim. Bu da zaten tercih edilme sebeplerinin bir bölümünü oluşturuyor.
Evet.
Kaliteniz, güler yüzünüz, fiyat politikalarınız gibi özellikle tecrübenizle de çok fazla tercih edildiğinizi görüyorum. Bugün sektöre yön veren bir firmasınız. Gelecek konusundaki projeleriniz, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Gelecekte daha çok farklı bir hizmetlerde yönelmek, bunları kafe sektöründe olsun, hizmet sektöründe olsun kendimizi şubeleştirmek, daha da büyük kaliteli bir hizmet vermek.
Kurumsallaşmak, daha çok insana hitap etmek, bünyemizde daha çok insan çalıştırmak, belki ürün yelpazemizi genişletmek, evet, ama tüm bunları yaparken önceliğimiz bugüne kadar olduğu gibi kalite ve kaliteden ödün vermemek diyebiliriz.
Evet. Evet.
Peki sektördeki farkınız dedim, siz bir cümlede özetlediniz. Bana göre sektörde sizi zirveye çıkartan en önemli etken müşteri memnuniyeti.
Evet. Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin de içerisinde belki ilk günden bugüne sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden çok sayıda değerli misafirleriniz var ki onlar duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar portföyünüzü oluşturdular. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Bizi tercih eden tüm misafirlerimizi teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarımla beraber herkese hizmet vermekten memnunuz.
Tekrar tekrar onları burada görmek, ağırlamaktan büyük keyif duyacağız diyoruz. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için ben sizlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.